Merhabalar. 9 Aralık haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Yine 3 ayrı destemiz var. Birincisi en sağdaki siyah deste, ikincisi ortadaki mavi deste ve son olarak da üçüncüsü ortasında sarı olan siyah deste. İstediğin gibi herhangi birini seçerek dinleyebilirsin veya bana sorarsan tabii ki üçünü dinlemen daha da iyi olacaktır. Çünkü üçünden de alabileceğim farklı cümleler olacaktır. Karar verdiysen hemen başlayalım. Evet, birinci desteği seçtiysen eğer, birinci destenin konusu sanki daha çok bir ikili ilişkiden bahsediyor gibi. Ama tabii eğer ikili ilişki değilse, bu başka bir girişimse veya başka bir şey üzerine çalıştıysan onun içinde dinleyebilirsin. Sonuçta buradaki kurduğum hikayeyi kendi hayatındaki temsil ettiği ya da senin seçtiğin konuya göre düşünerek uyarlayabileceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla ama şu an benim kartlardan aldığım sanki daha çok bir ikili ilişki gibi. Güzel başlamış ve de böyle hiç beklemediğim bir anda belki beklemediğim bir sürprizle belki de başlamış bir ilişki veya bir iş. Sonrasında biraz böyle boşlukta kalmış ya da bazı adımlar cılız olmuş olabilir, cılız kalmış olabilir. Beklenen adımlar olmadığı için de, ki bu sadece karşı taraf veya sadece seninle ilgili değil, iki tarafla da alakalı bir durum. Bir şeyler eksik kalmış, ilerlememiş, hatta bana sorarsan bir yere kadar yapılan şeyler de boşa gitmiş. Yani orada atılan ufak tefek adımlar da şu an bakarsan, geriye dönüp baktığında hiçbir işe yaramamış ya da pek bir işe yaramamış görünüyor. Sonuçta ortada kalmış bir şeyden bahsediyor daha çok kartlar. Ve sen şimdi geri dönüp baktığında aslında artık kapandı, bitti, toparlanmaz ve hatta bunun için yeterli gücüm yok ya da bunu yapacak isteğim yok gibi. Yani böyle hani çok şu an bir şey yapmak istemiyormuş ya da yapamayacağını düşünüyormuşsun gibi. Fakat ne oluyorsa bu hafta bir şekilde daha çok böyle perde arkasından diyeceğim. Yani böyle hani açıktan değil ya da bangır bangır çok belli olacak şekilde değil. Fakat böyle ufak tefek perde arkasından bir takım yeni fırsatlar olabilir. Ve burada bazı şeyleri netleştirmek isteyebilirsin. Daha hani böyle tılsım ikilisinin o hani idare eden durumu değil de daha net olsun, bazı şeyler netleşsin istiyor olabilirsin. Çünkü şimdiye kadar muhtemelen o netlik olmadığı için bir takım şeyler de boşa gitmiş olabilir. Artık bu net olmama durumu yeter diyorsun. Yani özetle burada ne olacaksa net olsun, belli olsun ve varmış gibi olacağına hiç olmasın, ne olacaksa. Yani bu bir eğer evetse evet, hayırsa hayır. Sonuçta asa altılısı burada ne olacağını hani eğer ki görünür kılınacaksa olsun ya da olmayacaksa da neyse durum onu bilelim gibi bir ruh halinde olacağını söylüyor.
Bu tabii birazcık senin risk almanla da alakalı. Yani ya da bu karşılıklı iki tarafın da bir şekilde bir şeyleri riske etmesine bağlı. Ama nasıl bir risktir onu bilmiyorum. Fakat burada bir şeylerden çekinme, bir şeylerden belki korkma ya da bunun olmayacağı, yani önünüzdeki engel nasıl bir engel olma ihtimali var. Ya da şöyle söyleyeyim, asa ikilisi sonuçta evet çok bunu isteyen ama orada mesela gördüğün gibi kartta dış dünyayı seyreden ve önündeki dünyaya da bakarak, o küreye bakarak aslında dışarıyı hayal eden fakat bir türlü o cesareti bulup da dışarıya çıkmayan birini gösteriyor. Dolayısıyla çok isteseniz de bir şekilde bu cesareti bulamıyor olabilirsiniz. Fakat çok manidar ki yanında hemen deli çıktı. Yani bu çok emin olmadığı ya da hiç bilmediği bir konu üzerine birden atlayabilen, birden hevesle işte yapmaya ya da kendini göstermeye hevesli olan, bir şeyleri deneyimlemeye çok fazla plan program yapmadan atlayan birini gösterir. Dolayısıyla bu güvenli kalma olayından biraz sıkılıp belki bir cesaretle adım atma durumu olabilir. Yani delinin bana aslında çağrıştırdığı şey o oldu. Ki zaten görüyorsun uçurumun kenarında. Yani hani burada hiçbir şeyin tabii ki garantisi yok ama böyle bir şey başlarsa ne olur? Tabii ki bilemiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla ama bir cesaret bu şöyle olabilir iki türlü. Ya sen bir adım atarak artık kendine o güvenli olduğun yerden, alandan, konfor alanından çıkarıp kendi kendine işte kendin diyeceksin ki ne yapıyoruz? Ya da şöyle bir şey olacak. Eğer ki bunun bir geçmişi varsa bu konunun ve ikinizde de aynı o hani bir şeylerden dolayı adım atmama durumu varsa artık göze almaya karar verebilirsiniz ve o deli kartının verdiği deli cesaretiyle diyeyim, öyle bir karar alıyorsunuz ve bu sanki ilişkinin devamı veya hani artık böyle görünür olmasıyla ilgili bir karar. Çünkü sonuçta kupa onlusu çıktı. Gördüğün gibi yani hani burada şu anki istediğiniz veya verdiğiniz karar bu ilişkinin ilerlemesi yönünde bir tercih oluyormuş gibi duruyor. Peki o zaman madem böyle bir durum var, bununla ilgili başka bilmeniz gereken ne var? Bir de onu soralım. Evet, oyun kartı çıktı. Burada hani nasıl hikayenizde nasıl bir yere oturacak bu oyun kartı açıkçası bilemiyorum. Belki yeniden bir oyun kurmakla ilgili olabilir veya bir oyuna dahil olmak olabilir veya bilemiyorum, hayatınızda bir düşünün bakalım bu oyun kartı sizde nereye tekabül ediyor?
Ama biraz böyle şey gibi, hani at arabasına binmiş ve gladyatörler vesaire o tarz bir oyun. Hani şimdi şey gibi olacak ama oradaki oyunlar daha çok böyle ölüm kalım gibi oluyordu ya. Sanki böyle biraz ölüm kalım oyununda bu tamamen bitecek veya devam edecek gibi bir sonuçlanma oyununa adım atıyorsunuz diyebilirim. Evet, şimdi bakalım ikinci deste ne söyleyecek? İkinci deste. Hayatında böyle yanlış yaptığın bir tercih konusu, büyük ihtimalle öyle bir şeyden bahsediyoruz burada. Bir şeyi belki yanlış bir tercih yaptın ya da bir yerlerde yanlış bir adım attın. Fakat yani hani sonrasında toparlaman pek de mümkün olmamış. Öyle söyleyeyim. Ve birazcık böyle burnunun dikine gitmişsin diyeceğim. Biraz inatlaşmış olabilirsin veya etrafı böyle kulaklarını tıkadığın bir durumdan bahsediyoruz. Yani böyle kendi bildiğini okumuş olabilirsin daha çok. Ve şimdi aslına bakarsan birazcık onun böyle pişmanlığını yaşıyor da olabilirsin. Ki bana sorarsan bayağı bu sırtında bir yük olmuş gibi. Sanki değnek onlusunun söylediği o yorgunluk üzerindeki yük hali ve kılıç sekizlisiyle beraber hani artık bunu çözecek bir şey de yapamıyorum duygusunun altında eziliyor da olabilirsin. Belki de hani bu kadar büyük bir şey mi? Ama kendine dert edinmişsin. Yani belki bu kadar ölümcül bir durum değil ama sen bunu kendine yük edindiğin bir durum. Ve aslında gerçekten canını da sıkmış. Yani niye böyle oldu, nasıl bu hatayı yaptım dediğin. Büyük ihtimalle de hani sorsalar diyeceksin ki o an öyle zannediyordum, öyle düşünüyordum. Boş tarafıma geldi, boşluğuma geldi. Yani sonuçta budala kartıyla beraber budala böyle birazcık sende yanlış bir tercih yapmana sebep olmuş olabilir. Ve orada birazcık da kendi inadınla hareket etmişsin. Şeytan kartını zaten biraz zor bir kart. Bunu da böyle biraz daha olumsuz tarafıyla, daha da olumsuz bir tarafıyla kullanmış olma ihtimalin çok yüksek. Dolayısıyla birazcık etrafla inatlaşarak ve kulaklarını tıkayarak bir adım atmışsın veya bir tercih yapmışsın gibi. Ve bu hafta aslında dediğim gibi o yükü zaten bir miktar üzerinde taşıyorken, hissediyorken bu hafta bu yük sende daha da belirginleşiyor ya da sen bunu daha çok hissediyorsun. Ve hiç beklemediğin bir anda böyle daha doğrusu öyle bir şey tezahür ediyor ki bunu sana hatırlatacak bir şey oluyor. Yani öyle bir olayla karşılaşıyorsun ki o yaptığın yanlış tekrar önüne çıkıyor bir şekilde ve kendini daha da nedense soyutlanmış veya yalnızlaşmış hissetmene sebep olabilir. Bunun sebebini sen belki daha net bileceksin konunu bildiğin için ama burada bir yalnızlaşmak, bir tek başına hissetmek duygusu. Belki öyle değilsin ama kendini öyle hissediyor olabilirsin.
Yalnızlaştım duygusu belki biraz ağır basabilir. Halbuki aslında o kadar kötü bir durumda da değilsin ama yaşayacağın şey her neyse sen de bunu çağrıştıracak veya bunu uyandıracak olabilir. Ve öncelikle tabii ki bunu birazcık üzerinden atlatmak için bir muhtemelen yani biraz böyle kafanı toparlama ihtiyacın olacaktır. Ve gerçekten bu konuyu ele almaya karar veriyor gibisin. Yani evet, bu konu belki düzelecek veya düzelmeyecek. Attığın adım geri dönecek veya dönmeyecek. Ki büyük ihtimalle çok fazla geriye dönecek bir durum yok gibi. Yani burada hani hayat kaldığı yerden devam ediyor. Sanki o yaptığını silebilecekmişsin gibi durmuyor bana sorarsan ama belki birazcık da şu var. İnsanları şu konuda bir de anlaşalım. Yani öyle söyleyeceğim artık. Etrafını da suçluyor olabilirsin. Ama burada ne kadar haklısın birazcık ona bir bak. Kılıç onlusu evet etrafını suçluyor. Etrafın nedeniyle böyle bir şeyin içine düştüğünü düşünüyor olabilirsin. Ama öyle veya değil. Yani hani artık bunu dediğim gibi düzeltecek veya bunu yapacak herhangi bir durum olmadığına göre zaten bu yaşadığın duyguların arkasından bu hani o üzerindeki yorgunluk veya bıkkınlık hali üzerine tekrar toparlanmam gerekiyor. Aslında bunu hani zaten biliyorsun, bilinçaltında olan bir şey artık yüzeye çıkıyormuş gibi. Dediğim gibi az önce de söylemiştim, hayat kaldığı yerden devam ediyor bir şekilde. Yani araba kartı çıktı. Evet, artık o yolda durman zaten mümkün değil ama kabullenip kader çarkına uyarak buradaki hayat yolu neyse ya da yapılması gereken neyse orada bu konuyu arkada bırakıp yola devam etmek gerektiğini fark edeceksin ve demiyorum ki hemen ama bütün bunları kabullendikten sonra kendinde yavaş yavaş bu gücü de toparlıyorsun. Tılsım dokuzlusuyla beraber. Merak etme, yani istediğin yerde belki değilsin ama zamanla bu yolda yürüdükçe daha da güçleneceğini söylüyor kartlar. Peki o zaman bir de bilmen gereken başka ne varmış onu da soralım hemen. Gücün kötüye kullanımı kartı çıktı. Burada belki de dikkat etmen gereken seni o zora sokan olayın içerisinde belki hakikaten bir şeyi, bir gücünü, bir yetkini veya bir özelliğini kötüye kullanmış olma ihtimalin var mı? Belki onu işaret ediyor. Belki bunu fark edersen kendini düzeltme ihtimalin olacaktır. Ya da etrafında böyle bir durum mu var, böyle biri mi var? Onu gözden geçir diyeceğim. Ama hikayende bu nereye oturuyor sen daha iyi bileceksindir diye çok fazla konuyu uzatmıyorum. Evet, şimdi sıra geldi 3. desteğe, bakalım ne söyleyecek.
Son olarak 3. deste. Çok çabalı, çok böyle mücadeleli bir açılım oldu. Önce onu söyleyeyim. Böyle bol miktarda mücadele var bu hafta bu konuyla ilgili. Artık açılım devam edeceğim, zaten anlatacağım. Ve bir şekilde bu konu nasıl bir şeyse ışığını söndürmekle ilgili bir durum var. Yani senin hani bu dediğim tabii korkutmasın da muhtemelen yaşadığın bu durum ya da şu anki dinlemeyi tercih ettiğin konu hayatında her neyse bir şekilde senin ışığını söndürmüşler. Böyle o parlayan, çünkü çok daha tabii duruma göre al da daha mutlu, daha verimli, daha iyi, yani daha güzel bir durumdayken bu konuyla ilgili bir şekilde senin o ışıltılı halini karartmışlar diyeceğim veya böyle onu birazcık söndürmüşler ve belki hevesini kaçırdılar, belki isteğini işte söndürdüler. Bilmiyorum, o parlayan halin birazcık böyle matlaşmış gibi bu konuyla ilgili ve sende bir ümitsizlik, bir böyle boşluk hissi yaratmış olabilir veya en azından bir kalbin kırılmıştır. Yani ama sende de bir kötü ruh hali yarattığını söyleyebilirim bunun. Ve haksızlığa uğradığını da düşündüğüm bir konu olduğunu tahmin ediyorum. Ve bu hafta öyle bir şey ki şimdi bu konuyu farklı boyutlardan ele alman gerekebilir. Yani belki iki taraflı bir durum var ve sen sadece kendi tarafını görüyorsun, kendi yaşadığını biliyorsun ama artık bir karşı taraf mı var veya işte sana bunu yaşatan, bu hissi uyandıran birileri mi var, bir durumu var, bir olay mı var? Hiç o tarafı çok fazla görmemişsin gibi ve bu hafta sanki olayı çok boyutlu hem o taraftan hem kendi tarafından görmen gerekebilir. Ve burada şimdi bunun çözümü aslında senin bunu net olarak görmene bağlı. Yani kimse tamamen haklı değil, kimse tamamen haksız değil. Sonuçta senin de belki bilmen gereken ya da eksik olan bir şeyler vardı. Ama tabii ki bu senin tamamen haksız olduğun anlamına gelmez. Belki de bunlar kapatılabilecek konulardı. Örnek veriyorum yani hani nasıl bir şey bilmiyorum ama belki iki tarafında birbirini çok fazla anlamadığı, çok fazla görmediği durumlar var gibi. Ve bu hafta sen bunu aslında evet ya bu da vardı deyip kabullendiğin bir hafta olabilir. Bu olayı böyle aklı selim bir şekilde düşündüğünde birazcık daha her şeyin tamamen sonuçta insanların ya da bu durumun sana gıcıklık olsun diye yaşatılmadığını anlıyorsun diyeyim. Hani özetle çok fazla uzatmadan. Ve bu sefer tamam bunu anladık ama ne yapacağız?
Olduğun durumdan evet mutlu değilsin ve bunu temizlemek buradan ya da işte çıkmak, neyse bu durumdan kurtulmak istiyorsun. Muhtemelen burada da yalnız olmayacaksın. Belki de bir yerlerden, birilerinden destek istemen de gerekiyor olabilir. Bence onu da bir gözden geçir ki sana yardıma hazır olacak insanlar olabilir etrafında. Ya da belki de bilmiyorum, seni bu durumdan kurtaracak başka bir insan dedim ama düşün işte, yani hani bir başvuru olabilir, bir yerle görüşmek olabilir, birine direkt gidip yardım istemek olabilir, birinden fikir almak olabilir. Yani tek başına çözmeyeceğim ve bir yerlerle beraber halledeceğim bir konu bu sonuçta. Bu durumu birazcık toparlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta bu kadar hani kendini yıkılacak ya da yıkacak. Pardon, kaydı bir durdurmak zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi evet, yani birinden bir yerlerden sana destek, yardım ya da bu işin çözümü için atman gereken bir adım varsa oralarla görüşmek falan gibi bir çözümü olabilir bu hafta. Oraya dikkat et. Çünkü onu diyordum. Sandığın kadar kötü bir durumda da değilsin. Yani her şey olmuş bitmiş ya da işte tıkanmış, yok olmuş falan bir durumu yok. Sonuçta bunun içerisinden çıkabilecek durumdasın da. Bu duygularla aslında adım atma haftası olabilir. Bence burada sana birazcık uyarı gibi bir açılım oldu ama bakalım ayrıca da ne söyleyecek bu konuyla ilgili, onu da hemen soralım. Tövbe kartı çıktı. <laughs> Bilemiyorum tabii ama burada nasıl ilişkilendireceksin bu kartı durumunla? Biraz böyle kanlı bir kart ya. Çok sert bir kart aslında. Fakat şu dikkatimi çekti. Farkındaysan şurada bir de gül var. Yani insanlar taşlarken ederken bir de gül atan birisi var burada. Bilemiyorum, belki etrafında öyle birine de dikkat et. Yani hani hiç beklemediğin birinden öyle bir tepki de alıyor olabilirsin ya da almış olabilirsin. Evet, böylece 3 desteği de açtık. Umarım işine yaramıştır. Umarım beğenmişsindir. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler. Bu arada aklıma gelmişken şey de söyleyeyim. Aklındaki kişi formatına benzer bir şekilde takipçi sorusu için de yazmayı unutma. Sevgiler.